Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in birinci bölümündeyiz. Ee, e, Holiday Resort adlı map'teyiz. Ortaya güzel bir giriş yapalım. Bulamadım, bulamadım hiçbir şey. Koş koş koş. Hemen hemen arkamıza gidelim. Rotama gideyim mi hemen? Ee, evet yani ilk bölümdeyiz. Konum ne? Başlayayım ben konuma. Ee, YouTube. Konum YouTube. YouTube'a neden başladım? YouTube yani meslek sahibi, yani YouTube meslek oldu ya. Yani ne diyeyim başka? YouTube meslek oldu. Hemen geleni öldüreyim. Hemen bir dakika. Gelme amcam gel. Gelme gel gel gel. Şimdi ben seni kesmeyeceğim, gel. Evet yani YouTube meslek oldu abi ya, ne yapayım ben? Ben de geleyim çekeyim dedim diyor. Ailem ailem yani bilmiyor. Ya bilmiyor ama söyleyeceğim. Daha yeni başladım diye söylemedim. Lag oldu. Bakalım kazanabilecek miyiz böyle? Orada chest vardı. Ee, bakalım kazanabilecek miyiz böyle? Şu adam dur galiba bizi gördü. Tamam. Target atalım mı? Atmayalım ya. Ee, almışlar bu chest'i. Ee, dur. Ee, yoluma düştü. Şunu bir öldüreyim. Bir tane yedi, yedi. Evet. E, bu arada Server I P yani aşağıda verir miyim bilmiyorum. Ha, bir dakika hemen ver. Bir dakika. Allah. Ya. Adamı kestik. Bir dakika, adam geliyor mu? Adam gelmiyor değil mi? Tamam. Ee, yemeğimiz bol oldu ya. Ee, evet yani konu yani meslek sahibi olmak için, yani meslek değil de yani şimdi meslek şey değil de yani bir dakika, bu chest de boşsa ha, tamam. İşte yani herkes YouTube, ben de YouTube meslek haline geldi. Ben de yani YouTube'da yani kanal için video çekeyim diye gelişiriz yani gelişmek çabasındayım. Yani öyle konu bitti. Ya, atlayamadım.
Bir dakika, hemen oyunun sesini kısalım. Çok ses geliyor şimdi de. Korkuyorum. Biri yani bu arada bu videoda beş like gelirse yeni video. Yani iki saniye izleyerek bir like, yani her izleyen bir like atarsa reis olur yani, anlatabiliyor muyum? Kaç kişi kalmış? on kişi kalmış. Ya inşallah ses de çok iyi gelir yani. Yani Survival Games ilk videom. Beni şey yapmayın yani. Ortada chest yok değil mi? Evet. Hiç gidecek halim de yok ya. Şu ev Ender Pearl atasım var da. Çıt almıyor. Ya deathmatch'e deathmatch deathmatch'te ölürsem atacağım videoyu. Çünkü çıkaramıyorum abi ya. Şunu şuraya koy. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu arada yani e, başta dediğim gibi ilk videom. E, İnşallah ses de gelir yani. Ses kayması. Aha, iyi ses çıkar. İyi set çıkardık. Ya hadi bir kılıç çıksın ya. Bir yerde bir kılıç yok mu?
Maybe it's just the way we were, maybe it's just the way I am.
Burada chest olması lazım.
Maybe it's that feeling every time I got to hold your hand.
Burada chest olması lazım.
I know that's cheesy, but I just want you to understand the memories are there, even if you forgot how we danced.
Yani var hala. Ee,
Hurt feelings, numb nights, you know it's all the same.
orada ya. Evet yani benim konum bu kadardı.
If love's an endless battle, why we play it like a game? It takes two to play, so how am I to blame?
Adam keselim diyeceğim de adam yok.
I gave you everything and all you did was fade away. You wanted love, you gave me hurt, and it hurt more to make it work.
Team var mı acaba?
You were a chapter in my life, I was a line in yours. We went through hell and back just for you to get me back. And after all of that, take a glance on where that left us at.
Geliştik de demesek de geliştik yani.
So go ahead, pretend the rest of your life.
Birazcık artımız var.
Hide behind all of that makeup with those heels too tight. When you realize what you want is buried deep inside, I look deep into your eyes and say we'll be alright.
Ee, al işte ya. Chest mi arasam diye düşünüyorum da ya. Chest yok ya. Gerek yok. Biraz şey yapalım. Sandık yok abi. <laughs> Team var ya. sekiz kişi kaldı. Hadi. Bir ortaya gidelim ya.
When we split, I almost lost it.
Hani bir dakika adam bir dakika.
Held our picture, dropped it.
Aa, adam gördüm.
Tears I couldn't stop it. Were the epitome of toxic, like the hurt's not enough.
Ve adam adam gelişmiş ya.
Don't tell me the things that you missed. Why you keep saying love when you don't know what that is? But honestly, you're an addiction that no rehab can fix. And to be real, I have no clue of what all of this is.
Adam aşağı atlasa e, belki kesti ya.
Cause one moment I'm done, then I don't know how to word it.
Yok biz gidelim.
Cause what's broken can't be fixed, but what's fixed isn't worth it.
Biz gidelim.
So I guess this is that moment where I say that goodbye.
E, şu an bir şey yapamıyoruz.
Maybe it's not the happy endings, but the way that we try.
Not the drowning of the lies, but the reasons we lied.
Adamlar vardı.
The special moments where we saw that love in each other's eyes.
Oğlum ya onları da acayip ya.
But go ahead, pretend what we had wasn't real.
Okumuz bitti.
That these other guys could understand the way that you feel.
Ya burada chestleri almışlar ya.
When you realize what you want is buried deep inside, I'll look deep into your eyes and say you'll be alright.
Gidelim ya ortaya. <coughs> Hastayım bu arada arkadaşlar. Adam ya şunu banlatacaksın vallahi ya. Adını ne yazmış ya? Sidik. Sidik Osman. Sidik ne? Hmm. Bir dakika. Bir dakika. Ee, bir, bir dakika. Bir jitter yapayım. Bekleyin gençler. Ses gelmiştir. Gelmediyse ben bir videomda gösteririm. Ortada adam var mı? Bir dakika, ortada adam yok galiba. Aynen yok. Hemen bir chestlere bakalım. Almamışlarsa ama almışlar. Ortaya ortaya diyor. Yani bekleyelim.
Maybe it's just the way we were. Maybe it's just the way I am. Maybe it's that feeling every time I got to hold your hand.
Bakalım.
I know that's cheesy, but I just want you to understand the memories are there, even if you forgot how we danced.
Teamler gelecek ya. Sidikli Osman.
Hurt feelings, numb nights, you know it's all the same.
Bakalım geldiler mi?
If love's an endless battle, why'd we play it like a game? It takes two to play, so how am I to blame? I gave you everything and all you did was fade away.
Onu öldürdüğümde şimdi geleceklerdir.
You wanted love, you gave me hurt, and it hurt more to make it work. You were a chapter in my life, I was a line in yours.
yüz yirmi saniye.
We went through hell and back just for you to get me back. And after all of that, take a glance on where that left us at. So go ahead, pretend the rest of your life. Hide behind all of that makeup with those heels too tight. When you realize what you want is buried deep inside, I look deep into your eyes and say we'll be alright.
Bir de arkamdan geliyor. Hadi hadi gelin ya. Buradan bakalım. Ortada yoklar ki. Abi video dokuz dakika oldu hadi. Öldü.
When we split, I almost lost it. Held our picture, dropped it.
Adam var mı?
Tears, I couldn't stop it. Were the epitome of toxic. Like the hurt's not enough. Don't tell me the things that you missed.
Hadi sidik ya, team dağılacak, hadi hadi hadi.
Why you keep saying love when you don't know what that is? But honestly, you're an addiction that no rehab can fix.
Team dağılacak ya hadi.
And to be real, I have no clue of what all of this is. Cause one moment I'm done, then I don't know how to word it.
Chestler gördüğünü
Cause what's broken can't be fixed, but what's fixed isn't worth it. So I guess this is that moment where I say that goodbye.
Adamları öldürümü çok iyidir şimdi.
Maybe it's not the happy endings, but the way that we tried. Not the drowning of the lies, but the reasons we lied.
Chestler yenilendiğinde herkes ortaya gelecektir de.
The special moments where we saw that love in each other's eyes. But go ahead, pretend what we had wasn't real. That these other guys could understand the way that you feel. When you realize what you want is buried deep inside, I'll look deep into your eyes and say you'll be alright.
Yok çarpalım. Şu Abi ölecekler ya. Üç kişi kaldı. <coughs> Üç kişi kaldı. Bir saniye kaldı. on beş saniye kaldı. Abi. Hayır, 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 hayır. Abi deathmatch. Bu ne? Deathmatch başladı. Ya chestler yenilenmedi ya. Aa, hemen al şunu. Al, al, al. Bir dakika dur. Ya. Ya what the fuck ya. Ben videoyu açayım ya. On buçuk dakika falan oldu zaten. <coughs> Arkadaşlar yani herkesten yani kötü oynadım. İlk videom. Bir şey demezsiniz inşallah. Ee, görüşürüz. İlk videom bir beş like gelirse şunu aç. Şunu. Aç. Tamam. İlk videoma bir dakika şurada bitirdim. Şurada bitireyim.
Maybe it's just the way we were.
Şurada.
Maybe it's just the way I am. Maybe it's that feeling every time I got to hold your hand.
Evet. İlk videoma bir ilk videoma bir beş like gelirse çok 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 sevinirim.
I know that's cheesy, but I just want you to understand the memories are there even if you forgot how we danced. Hurt feelings, numb nights, you know it's all the same.
beş like gelirse herkes yani yeni video işte.
If love's an endless battle, why we play it like a game? It takes two to play, so how am I to blame?
Videoyu çok uzatmayayım ben.
I gave you everything and all you did was fade away.
Görüşürüz.
You wanted love, you gave me hurt, and it hurt more to make.
Bye.